Herkese selam. Ay, bu ne ya, dünün aynısı. Dün editlerken fark ettim. <laughs> Şununla. Evet, bununla yatıyorum. <laughs> Ya çünkü ne bileyim, şu pijamalarım ince. Battaniyeyi de kaldırdığım için sadece şu yorgan var. Ve petekler de kapalı. <laughs> Üşüyorum ilk bir etapta. Sonra gece çıkarsam çıkarım da uyumuş oluyorum tabii yani. Kızım günaydın. Günaydın dedin mi şanslı? Bakın benim kızıma. <laughs> Çocukları yemedin değil mi arkadaşlarını? Portakal ve limon ne yapıyor? Bakalım bakalım portakal ve limon ne yapıyor? Allah. Ne yapıyor portakal ve limon? Oy. Oy bunu yiyeceğim. Oy. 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 Şanslıdan koruma yöntemime bakın. Tül geçirdim. <laughs> Kitap koydum. <laughs> Şu kenarında boşluk bıraktım ki hava alsın diye. Ay çok tatlılar değil mi şanslı? Bugün etkinliğimiz var. Ee, Fethi Paşa Korusu'na gideceğiz. Yasemin diye bir arkadaş var. Ta Tekirdağ'dan geliyor etkinliklere. Hepsine gelmiyor da gelebildiklerine geliyor. Montman olmuş. Şimdi o dedi ki işte işin yoksa beraber geçelim dedi. Ben de dedim çık gel. Beraber hani evde otururuz, kahve içeriz, sohbet ederiz, gideriz. Şimdi o geliyor. Yemek hazırlıyorum bir yandan da. Öğle yemeği beraber yeriz diye düşünüyorum. Bir yandan da evi biraz, aslında ev temiz. Banyo falan temizlemiştim gayet mis gibi. Buraları falan süpürmüştüm. Buralarda mis gibi ama gene de bir yapılması gerekenler var mı diye bakacağım. Şu mesela bu yeşil örtüyü buradan alacaktım. Bunu serecektim. Şu an o işlemi gerçekleştiriyorum gördüğünüz üzere. Şöyle serelim. Bak ama şansı bunu hep böyle zaten sen didiklemişsin, didiklemişsin. Bu hep böyle şey olmuş. Böyle şey ip ip olmuş. İp çıkarmış. Hep sen yapmışsın bunu. Belli yani. Hiç ben yapmadım falan deme. Heh. Böyle daha iyi oldu ya. Heh. Şimdi bunu düzelttik. Bunları bir katlayıp yerlerine koyalım. Şunu da dün Talha oynarken çıkarmış çamaşır telini. Takayım bakayım şöyle. Allah. <laughs> Şunu çıkarmayı unuttum. Heh. Ay olmadım ya, bir dakika. Ay bunlar birbirine girdi. <laughs> Of. Ne yapacağım? Böyle dur bakayım. Ha, şimdi oldu. Bunu nereye koyuyordum ya ben en son? Şu araya koyuyordum herhalde. Heh. Burada kalsın. Bunu makineye atacağım. Şunu da bir makineye atacağım. Hatta atayım ben bunları, gitmeden sererim.
Şanslı çekil. Evet, Yasemin geldi. Ay saça başa bak. Kendisini şimdi kameralarla karşılayacağım. Bu evde kameralar çalışır. <laughs> Şöyle kuralım. Ay bekletmeyeyim.
Nefesim kesildi yeminle.
Asansör yok ne yazık ki. Çok üzgünüm.
Kız ben ne zamandır da yürümüyorum aslında. Şey ameliyat oldum ya ondan böyle.
Aa, bacağında var mı?
Yok şey biliyorum çekiyor.
Yani. <laughs>
Beni görüyor mu?
Görecek birazdan.
Sen biple orayı, ağzıma çiçek koy.
<laughs>
Anam ben seni bir şey istiyor mu diye arayacaktım.
Ya yok, ne isteyeceğim, gel hoş gel.
Ama yolu bulamadım.
Nasıl bulamadın? Çok iyi geldin aslında. Ben baktım çünkü sana gelirken.
Çok iyi gel. Hayır. Yolda gelirken market falan bulamadım anlamında.
Ha yok canım, ne olacak?
Bu tarafa bu tarafa o taraf zaten başka yer yok.
Fark etme. Aynen. <laughs> Alayım montunu falan. Şurası da dolu bayağı.
Ay kız çok sıkıştım.
Gir gir lavabo. Allah'ım şurası.
Ay çok tatlı kız.
Bu kadar.
Videolarda böyle görünmüyor ama.
Nasıl gözüküyor?
Daha güzel gerçeği.
<laughs>
Vallahi evet. Bu taraf mı?
Ha, aynen. V C yazıyor bak. Ev çok büyük olduğu için kapıya V C yazdım bulunamazsa diye. Evet, çıkmak için hazır ve nazırım. Havada o kadar kötü ki. Yasemin'le laf lafa işte sohbet ederken biraz geç kalmış bile olabilir. <laughs> Bir, bir şeyim yok. Böyle bir kot giydim. Sivit giydim. Hafif de bir mak- makyaj yaptım. Şanslı, ben gidiyorum kızım. Görüşürüz aşkım. Gel öpeceğim.
yirmi bir lira çek. Kaç? on dokuz doksan mı?
Ya. dokuz doksan.
Ha, do. Öğrenci olacağım ya.
Öğren öğrenci olmanın faydaları.
<laughs> yirmi bir bilmem kaç benimkisi. Koşa koşa geldik Beltur'a. Gitmişler. Koru'ya gitmişler. Yürüyüşe başlamışlar. Yasemin bekliyorum. Yetişelim bari, ne yapalım, geç kaldık. <laughs> Heh. Ay manzara güzel ama
Ah!
biz bir yokuş çıktık. Hala
Çıktık mı? Yokuşu bizi çıktı belli değil.
hala yürüyüşçülere yetişmeye çalışıyoruz. Anacığım nerede bunlar? Ya bir şey söyleyeceğim, bu yürüyüş böyle hep yokuş mu olacak ya? Buralarda yokuş.
Bence biz aşağı yürüyelim, onlar yukarı yürüsünler.
<laughs> Olabilir. Şazi el salla. Gözükürse tabii. <laughs> Tek misin? Yürüyüşe başladık dedin, tek başına mı başladın?
Ay ıslandım.
Hadi geç geç ıslan. Aman şey ıslan diyorum, çabuk geç.
Aman işte geçtim, hadi boş ver.
Şimdi ben buradan atlamayı deneyeceğim. Allah. Ay bu daha mı zor?
Seni çekeyim mi atlarken?
<laughs> Çek. Köy çocuğuyuz kızım biz. <laughs> Yani löngürt düşüyor. <laughs>
Ayşe şimdi atlıyor.
Evet.
Atla Ayşe hadi.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
<laughs> Sanki ikinci kattan atlıyor.
Ayşe intihar etmeye mi niyetlendin? <laughs>
<laughs> Kızlara çıksın kızlar. Şu ağacı versene bir ağaç çek.
Ah, sen çek. Ben, ben bilmiyorum bu işleri.
Şaziye risk alıp ıslanmayı göze aldı. Bu ağaç nasıl devrilmiş ya böyle? Şuraya bak nereye kadar gidiyor. Talep var şu an. Abla nasılsın? <laughs> Video çekiyor musun diye soruyor da. Grubu bulduk. Bugün kalabalığız gene. Kaç kişi? Bir on, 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 on on beş var. <laughs> Kahve içmeye geldik. Devam edelim. Yer mi yok? Yer mi yok?
Burası iyi bence ya.
Hadi oturalım. Ben oturdum. Servis servis. Fiyatlar da şunlar valla gayet uygun. Çekeyim. Tost bir yesem dedim ama sonra yemek yeriz diye şey etmedim. Hazırlan, hazır mısınız? <laughs> Hazırlanın. Video çekiyorum. Perihan arkadaşımız. Orada bir dedikodu var. Orayı dinleyeceğim sonra.
Hayır, dedikodu falan değil. Fotoğraf istediler. Aa, lütfen.
Fotoğrafmış. Şu kolanın arkası da bizim. <laughs> Bitti. Bu kadar. <laughs>
Balkon konuşması değil mi bu?
Hadi ya. Mükremin sen toktun.
Ben açım. Ben şimdi acıktım. Muhabbetin beni acıktırdı. <laughs>
Ya Hilal.
Ben birinin yerine geldim.
Konu şu. Ben size anlatayım az şu uzaktan. Bu sosyal tesislerde yemek yiyebilmeniz için çok kalabalık olduğu için bir yazdırmanız lazım öncesinden. İşte on bir kişi yazdırmıştık biz. Bir saatte falan sıra geldi. Sonradan iki kişi daha geldi. Onları almıyorlarmış. Onun haberini veriyor şimdi Caner bize.
Bir dakika, beni elersiniz falan, ben yemek yiyeceğim. Bir çünkü bakayım. <laughs> Ben gideyim bir an önce. So- sonunda işte o an geldi. Yemek yemeye gidiyoruz. Sıra bize gelmiş. Hangi masa bize? Aha, sıra bizde. Ha. Ha, o masamıza bakın. Bir saniye canım, ben şöyle geçeyim. <laughs> Bir saniye, bir saniye. <laughs> Geç hadi geç. Geç. Allah aşkına fiyatlara bakın ya.
Bedava, yemin ediyorum o kadar be- beklediğimize değdi bu işler.
Bedava. Yani bu fiyata çay kahve içebiliyorsun şu an.
Arkaları eller.
Şu şey çipura e, kılçıksız mı oluyor?
Ee, bütün balıklar kılçıklı olur canım.
Kılçıklı oluyor ama çıkartması kolay oluyor. Menü.
Yemeğim geldi, balık çorbası.
Şeye giren, e, Kahramanmaraş'a giren.
Çok güzel gözüküyor.
Geçiş.
Zeytinyağlı tabağı.
Zeytinyağlı tabağı aynen.
Senin telefonun aynısı değil mi?
Egeli olduğum belli.
on dört Pro Max canım benim telefonum.
Evet, seninki de aynı. Ha? on iki de aynı. Kimle aynı?
Hanginde? Senin de mi on dört Pro Max?
Hayır hayır şey.
Benim değil ya, Ebru'nunkini diyor.
Seninki on dört mü?
Hayır, Ebru'nunki on dört. Bu Pro Max canım, lütfen.
Seninki ne? He, bu biraz daha
<laughs> Ay o bizim mi? Güzele benziyor ha.
Diğer karışık kimin için?
<laughs> Benim. Be Aa.
Al al.
Ne o?
Benim. Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
Porsiyonları inanılmaz azaltmışlar. Evet. Benimkinin iyi ya porsiyonu. Oo, kaşı vallahi güzel ha.
Benim de karışık ızgara.
Oo.
Ayşe isim alabilirsiniz. Ayşe.
Ay çok iyi olur. Aynen.
Nasıl Ayşe güzel?
İnsanlar sana yemek yerken izliyor mu?
Ayşe nasıl yiyorsun be?
Çok güzel. Geçen, aa, sende de var aynısından. Hı? Acıkmışım, ne yapayım?
Erol Taş gibi şu anda. Aynen hayır, o taş gibisin şu an.
Biliyorsun sahneyi değil mi? Neden, ne var sahnede? Kötü bir şey mi? Hı hı. Hı. Hı.
Ben anladım ki Nazlı'nın iyi bir Türk filmi şeysi var.
Vardır. Yeşilçam'ı severim. Böyle ye bak, böyle ye.
Ben de öyle yiyeceğim. Ya sen köfte de mi istedin? Hı? Doymadın, yeniden mi istedin? Yo, hayır. İşte ayrı ayrı.
Eğer yeniden isteseydi beş saat anca gelirdi.
Aynen.
Yemeğimizi yedik. Çay kahve için başka bir mekana geçiyoruz. Yine video talebi geldi. Neşeciğimi hiç çekmemişim. Neşe gel.
Evet, beni hiç kimse çekmiyor arkadaşlar.
Evet.
Kaçıncı saniye olacak bilmiyorum ama <laughs> lütfen yorumlarda <laughs> yazın.
<laughs> Evet. Evet.
O işte Neşegül'ün geçtiği e, saniyesindeki e, o kız ne kadar güzel, ne kadar tatlı, ne kadar sempatikmiş diye belirtirseniz yorumlarda.
Bunu yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.
<laughs>
Altta, altta Instagram adresimi vereceğim.
Hani buna ihtiyacım olduğundan değil. <laughs>
Ben zaten biliyorum bana.
Bunu biliyorum ama yorumlarda görmek hoşuma gidebilir. Teşekkür ederim.
<laughs> Duydunuz.
<laughs> Hoşçakalın.
Bayağı. Evet ya. Heh, şöyle alayım ben. Teşekkürler.
Ayşe de senin videodan bulacağım burayı.
Bu. Bunun adı ne? Buranın adı neydi?
Burası tarihi Kuzguncuk Fırını.
Tarihi Kuzguncuk Fırını. Bakarsın videoya. Ay çok güzel gözüküyorlar yalnız ya. Dur yiyeceğim.
sekiz, on altı.
Hmm. Evet, benim yemeğim. Görüyorsunuz.
Fotoğraf mı çekeceksin?
Evet, Neşegül'ün yemeği. Nasıl, güzel mi?
Evet, şahane.
Şu balık çorbasını da övseydin ya
Münevver güzel mi?
Ya balık çorbası şahane kesinlikle.
videoya. Seni şeyde aradım.
Kızlar güzel mi? Çay mı? Bir dakika.
Balkon konuşması yaparken ama yok.
Bakayım.
Meyvesinden yiyebilirsin bence.
Oo. Tuğba güzel seçim yapmışa benziyor. Yok canım, meyve yemeyeyim. Sen ne bu?
Lotus.
Lotus.
Belki cheesecake.
Aa,
Desene bir gün ben de yiyeceğim.
Çek çek.
bir gün ben de yiyeceğim, evet. Ay şu da güzele benziyor.
Falan yap ama o çeksin. Bak sen kaçırıyorsun sen.
Hadi. Ye bakayım. Hadi hadi. <laughs> Bravo, alkış. Ne bunun adı?
Yaban mersini.
Yaban mersini cheesecake.
Yaban mersini.
Ha. Tamam ya, cheesecake yemediğimiz şeyler değil bunlar.
Şöyle ön plana çıkar lütfen.
Neyse oturayım ben. Bugün bir videonun daha sonuna geldik. Ekibin <laughs> gerisi arkada.
Şöyle <laughs> yapacak yer bulamadık.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
İyi akşamlar.
Bay bay. <laughs>